P K K'lılarla işbirliği yapana oy vereceksin.
Hangi P K K? Bana ne P K K'lı?
Kandil, Kandil'den açıklamalar yapıyor.
Önüne gelene P K K'lı diyorsun.
Ya bırakın Allah aşkına.
Bak ben normalde ben şimdi ülkücüyüm, ben M H P'liyim. Ben gittim Kılıçdaroğlu'na oy verdim.
Erenler diyarı Anadolu topraklarının ruhu bu ruh.
Kılıçdaroğlu'na veriyorum.
Kılıçdaroğlu ama on ikinci kez kaybetti biliyoruz.
Artık sayısını da unuttuk yani. on iki mi oldu, on mu oldu?
Tayyip Erdoğan'ın belediyecilik zamanında nelerle uğraştığını biliyor musun sen?
Her şeyiniz yalan.
Tabii canım, yalan.
Her şeyiniz yalan.
Gel, gel de bak.
Benim kardeşim Cudi Dağı'nda beş yerinden vuruldu. O dağdan bir petrol çıkaramıyorduk. Gabar'dan bilmem nereden. Şimdi ne oluyor?
C H P'li belediye başkanı ben burada tasvip etmedim. Çalışmıyorlar. Ama AK Parti'nin belediye başkanları muhteşem.
Dayı aynı şeyi konuşuyorsan anlamak istemiyorsun ki. Biz aynı şeyi konuşuyoruz. Ben diyorum ülkücüyüm, üyesiyim. Gidiyorum Millet İttifakı'na oy verdim diyorum, hala anlamıyoruz.
Hala sokak röportajı mı?
Yani
Reis kazanmış, bitmiş iş. Haydi sen yürü git işine.
reis, reis kazanmadı, reisi kazandırdılar.
Bitti. Hani yüzde altmıştan kazanıyordunuz. Bitti o iş. Erenler diyarı Anadolu topraklarının ruhu bu ruh.
Hangi ruh?
Kuvayi Milliye ruhu bu ruh.
Hangi ruh abla?
Anladın mı? Kurt sezgisi bu.
Hangi ruh?
Kurt sezgisi.
Bak ben ülkücüyüm.
Sen kendine bak.
Kurt murtu bırak ya. O uzun vadeli proje.
Parti binasında Türk bayrağını indiriyorlar.
Boş ver. Ya benden daha milliyetçi olamazsın ablacığım.
Eee, ne ne?
Bırak ben. Bak ben elli iki yaşına çok sağ sol kafasına da girdik. Boş ver işte ablacığım.
Ya bırak bu işleri.
Ne?
Sen o çıkar o elindeki yüzüğü sen.
Ne? Ne? Ben sonuna kadar milliyetçiyim ama ben, bana doğru tektir.
Öyle bir devlet devlet bey varken devlet bak devlet bey var, varken bu şekilde konuşamazsın sen.
Bak. Bak bayrak ayrı bir şey. Bayrak ayrı bir şey. Bak bayrak ayrı bir şey. Şahıs ayrı bir şey. Siz şahıs liderisiniz.
Hem o yüzüğü takıp hem de devlet bey.
Ben devlet devlet milliyetçisiyim.
E, Allah'tan o var.
Ben devlet milliyetçisiyim. Sen şahıs milliyetçisin. Ne?
O var zaten. Allah'tan Devlet Bahçeli gibi bir liderimiz var.
Allah'tan var yani ha.
Siz M H P'li misiniz? Lütfen gelin konuşalım.
Allah'tan var yani abla ha.
Siz AK Parti'ye mi verdiniz oyunuzu?
Tabii Cumhur İttifakı. Ben bey
Şimdi M H P'den dolayı mı, Erdoğan'dan dolayı mı? Erdoğan'dan.
hem Erdoğan'dan dolayı hem Devlet Bey'den dolayı.
Ne faydasını gördünüz acaba?
Siz de peki siz de zararını gördünüz hanımefendi.
Menfaatiniz var herhalde. Ne zararı gördük ya, bize zam bile vermedi.
Hangi hangi
Dul yetimlere beş kuruş zam vermedi.
Ay bırakın bu işi, hep her şeyiniz yalan.
Tabii canım, yalan.
Her şeyiniz yalan.
Gel, gel de bakalım.
Bak diyorsunuz ki Suriyeliler yüzünden meclisi kazandı diyorsun.
Gel de Tabii beş kuruş para vermeden yaşıyorlar burada.
Suriyeliler bak o yatan Suriyeliler üç yüz bin kişi.
Bırak Allah aşkına ya, bırak Allah aşkına.
Arada iki buçuk milyon
Hep yardım,
Sen benim kadar milliyetçi
fark var.
yardım veriyorlar, yardım,
olamazsın da.
He.
Benim kadar milliyetçi olamazsın da.
yardım.
Bugün bugün Atatürk
Bahçeli mahçeli bir şey. Boş ver abla. Sen benim kadar milliyetçi olamazsın da tamam mı?
ya sen sen mi olamazsın?
Ben, he, he, sen, ben olamazsın imkansız.
Milliyet, milliyetçiliği yarıştırma benimle sen.
Milliyetçiliği olamazsın ya.
Anladın mı?
Onlar öyle bir hesap verecek ki Allah'a var.
Milliyetçi, şah, şahıs milliyetçiliği yapma. Vatan milliyetçiliği yap.
Ben Türk Turan Cemiyeti Başkanı'nın torunuyum, anladın mı?
He, ben de Türk, ben de Türkçe. Ben Oğuz boyundan geliyorum ha. Ben de Oğuz boyundan geliyorum. Ben de milliyetçiyim ha.
He.
Yan, yanlış düşünüyorsun.
Bırakın bu işleri.
Yanlış düşünüyorsun.
Sen hem Millet İttifakı'na oy vereceksin, P K K'lılarla işbirliği yapana oy vereceksin.
Hangi P K K? Bana ne P K K'lı?
Kandil, Kandil'den açıklamalar yapıyor.
Önüne gelene P K K'lı diyorsun.
Ya bırakın Allah aşkına.
Ne alakası var ya?
Kazanmışız hadi artık.
Ne alakası?
Bu Bakırköy'ün hepsi kızıl komonos. Komünist değil, komonos. Ben kızıl görünüyorum, bu bordo bere. Vatanın kıymetini bilenlerdeniz biz. Ama bunlar hain. Ben bunlara vatan haini olarak bakıyorum.
Hiçbir şey yapmak için değil. O oturdukları koltuğu muhafaza edelim diyor, yeter bize. Başka bir şey yok.
Kılıçdaroğlu neden kaybetti sizce?
Ya bunların dikili bir ağacı var mı? Bir ağaç göstersin, ha buraya Allah rızası için diktim bunu desinler ya. Yok. Yok, kime izin vermiyorlar? Ya o onlar hikaye ya. Sen bir şey yapacaksın. Tayyip Erdoğan'ın belediyecilik zamanında nelerle uğraştığını biliyor musun sen? Ne zorluklarla uğraştı? Hiçbirine şey yapmadı, işine baktı. O öyle demiş, bu be hiç. İşine baktı ve götürdü. Bu vatan için, bu millet için, bu devlet için şöyle tırnağının ucunu oynatandan Allah razı olsun. Adam diyor yok o köprüyü yıkacağım, yok o bilmem neyi yıkacağım. Sen deli misin ya? Ben geçmiyorum ondan, niye para vereceğim? Sen bu ülkenin vatandaşı mısın? Bu ülkede olanlar. Sen bir apartmanda oturuyorsun. Ben asansörü kullanmıyorum, ben birinci katta oturuyorum, ben parasını vermeyeceğim diyebiliyor musun? Yok böyle bir şey. Eğer bu toplumun içindeysen her şeye adam gibi uyacaksın. Memleketine sahip çıkacaksın. Vatanına, milletine sahip çıkmayan bence hiç. Hiç. Bazı şeyleri doğru olsa da söyleyemeyenler var. Bazı çıkar şeyine karşı geliyor. Çevresinden baskı görüyor. Bu mesela C H P'den benim bir sürü tanıdığım, çocukluğundan beri tanıdım. Abi diyor, biz diyor C H P'ye yani Kılıçdaroğlu'na oy vermemizin sebebi Kılıçdaroğlu başarılı diyor, bir şeyler yapacak diye değil. Atamızdan dedemizden ne gördüysek bu Bakırköy'de genelde hep öyle. Biz bunu şey haline, gelenek haline getirdik. Büyüklerimiz kime veriyorsa bize ne diyorsalar onu yapıyoruz. Biz de o yoldan gidiyoruz işte bu. Başka bir hiç mi manası yok.
Kılıçdaroğlu'nu beğendikleri için değil yani.
Değil tabii canım. Ya ne yaptı ki adam beğenecek? Bir şeyler yapacak ki bir marifetini söyleyeceksin ki o insanı övmüş olacaksın. Bunun övülecek hiçbir tarafı var mı? Adam diyor ki o köy benim köyüm. Gitmesem de kalmasam da benim köyüm. Ama benim köyüm, gerekirse onun için ölürüm. Bunların inanıyor musun bu vatan için ölebileceklerini? Bak benim kardeşim beş yerinden, beş yerinden vuruldu. Cudi Dağı'nda.
Asker mi kardeşimiz?
Askerdi o zaman, şimdi gazi. Beş yerinden vuruldu. O dağdan bir petrol çıkaramıyorduk. Cudi'nin işte Gabar'dan bilmem nereden. Şimdi ne oluyor? Petrol çıktı. Petrol çıktığına bile inanmıyorlar. Doğalgazın çıktığına inanmıyorlar. Kabul edemiyorlar ki. Türkiye bunu başaramaz zannediyorlar. Ya bunu başaranlar nasıl başarıyor zannediyorsun? Başarırım, tuttuğumu koparırım diyebilen bir adam var çıkmış. Ona da çoğu zaman muhalefet yapıyorlar. Yok bilmem ne yapıyorlar. Ya hiç olmazsa de ki kardeşim adam bir şeyler yaptı ama bizim de hoşumuza gitmeyen tarafları var. De ki seni de yani hani derler ya konuşacaksan adam gibi konuş. Konuşmayacaksan hiç konuşma, adam yerine koysunlar seni hesabı. Bunlarda hiçbir şey yok.
Ben yıllardır Kılıçdaroğlu'na veriyorum. Daha doğrusu C H P'ye veriyorum.
Kılıçdaroğlu ama on ikinci kez kaybetti biliyoruz.
Artık sayısını da unuttuk yani. on iki mi oldu, on mu oldu? E bu gidişle on beş yirmi de olabilir yani.
Ama yaşı yeterse tabii. Sağlığı el verirse. Ki bu onu gösteriyor. Seneye de girse gene kaybedecek. Öbür sene girerse yine kaybedecek. Artık yeter. Gençlerin önünü açması lazım. Genç neslin kendini bulması için siyasete, politikaya özendirmesi lazım. Ya onun yerine sanki başka adam kalmadı da mı devam edecek? Daha ne cevher insanlar var. Çalışkan, dürüst ama hepsi ona artık saygı itibariyle, yaş itibariyle saygı gösteriyorlar. O ben diyor bu yaşıma geldim, en azından bir de Cumhurbaşkanlığı yaşayayım, bir de onu tadayım diye uğraşıyor adam ama olamıyor, olamıyor. Olmaz. Şu ortamda bu kadar sen bu yarışı kazanamıyorsan hiçbir zaman kazanamazsın. Asla. Hiç onun kazanabileceğini aklımın ucundan bile geçirmiyorum, geçirmem de. Hiç ihtimal yok, ihtimal. Bu seçimde vardı, ihtimal vardı. Biraz kazanabilir gibi geliyordu. Çünkü hep sevgiden, kardeşlikten bahsetti. Baharlar gelecek, umut bitmeyecek şarkısı, güzel bir şarkı seçmişler. Yani insanların hoşuna giden, daha doğrusu yüksek gerilim azaltıcı bir şarkı seçmişler. Güzel ama şarkıyla da bitmiyor ki iş, değil mi? Şarkıyla da bitmiyor iş. Şarkıyla bitmiş olsa ben ne besteler yaparım. Oho, bestenin kralını yaparım. Ama olmuyor. Şarkıyla iş bitmiyor. Onun için yani artık bırak kardeşim ya. Bak bir, onu seven, seçen bir insan olarak yeter. E şimdi bizim milletimizin çoğu futbol takımı tutar gibi parti tutuyor. E olur mu öyle şey? Doğru neyse oradan gideceksin. Şimdi mesela AK Parti, burada ben yaşıyorum, ben burada karşıda esnafım. E şimdi burada C H P'li belediye başkanı var ve hiçbir zaman da sevmedim. Hiçbir C H P'li belediye başkanı ben burada tasvip etmedim. Çalışmıyorlar çünkü. Ama AK Parti'nin belediye başkanları muhteşem. Burada ikamet ediyor olsaydım, evim burada olsaydı yerel seçimlerdeki oyum AK Parti'ye olacaktı. Ama bu, ben Çekmece'deyim. Evim orada, mecburen oraya veriyorum. E şimdi baktığım zaman adamlar çalışıyor. Evet, çalışıyor. E birileri ne diyor? Çalıyorlar ama çalışıyorlar. Yok öyle şey ya. Ne demek? Çalıyor ama çalışıyor. Yok öyle bir şey. Öyle bir dünya yok yani. E o zaman ben de çalayım, sen de çal, o da çalsın ama çalışsın. Yok öyle bir şey.
İşin gerçeğini ben artık Kılıçdaroğlu'nun Erdoğan'ın gizli müttefiki olduğunu düşünüyorum. Hakikaten yani yenile yenile doymadı. Hakikaten doymadı. Yani bırakıp gitmiyor da. Yani partiyi de bırakıp gitmiyor. Yani sanki gizli bir destek mi veriyor? Ya da Kılıçdaroğlu'nun yanında üç beş kişi var. Onlar mı artık Truva atı bilmiyoruz. Yani durum onu gösteriyor. Ee, yani bu şekilde zaten yüz sene daha gelse kazanma şansı yok. Bana göre kazanma şansı sıfır. Aday değiştirmek lazım. Kılıçdaroğlu yoruldun artık. <laughs> Bir zahmet bir kenara çekil yani. dokuz sefer yenilmişsin, kaybetmişsin. Değil mi?
on iki falan, on iki on üç falan.
dokuz. En son dokuza kadar, oradan sonra saymadım. Saymayı da bıraktım zaten. Bak ben normalde ben şimdi ülkücüyüm, ben M H P'liyim. Ben gittim Kılıçdaroğlu'na oy verdim. İstanbul seçimlere de İmamoğlu'na oy verdim. Şimdi Bahçeli'ye ben oy vermedim. Benim liderim değil bana göre. Kılıçdaroğlu da liderim değil. Olamaz da zaten. O yüzden ben doğruya eğriye bakarım. Yanlış yaptılar. Gittim Millet İttifakı'na oy verdim. Yani bana göre doğrusu buydu. Bir milliyetçi olarak. yirmi senedir maç C H P'nin sahasında oynanıyor. Hiçbir karşı tarafa geçtiğini görmedim ben yani. Adam ne yaparsan yap imkansız.
Yanlış mı yaptı?
Kemal Kılıçdaroğlu yanlış yaptı demiyorum. Bak ortadan çizgiyi çizdin deredin. Ben dedim Aleviyim. Ya arkadaş bu ülkede zaten sana kimse Alevisin veya başkasın demiyor kardeşim. Yani benim bir sürü Alevi arkadaşım var. Sen niye Aleviliğini belirtiyorsun ki yani buraya, yani kimse sen Alevisin diye oy ver veya vermezlik yapmıyor ki. Bütün mesele senin şahsiyetinle ilgili. Sen Alevisin, Sünnisin, bana ne kardeşim? Ama sen ne yaptın? Ben Aleviyim dedim, ortadan bir kere çizgiyi çektin. Gelecek oyu oradan kaybettin sen bir kere. Açık konuşayım ya.
P K K'lılarla işbirliği yapana oy vereceksin.
Hangi P K K? Bana ne P K K'lı?
Kandil, Kandil'den açıklamalar yapıyor.
Önüne gelene P K K'lı diyorsun.
Ya bırakın Allah aşkına.